Yayınlıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne canlı yayın oğlum? Bugün sizlerle birlikte harabelere atlıyoruz ve Midas'ı öldürüyoruz. Bu sefer arena falan değil, normal kabuslara girdik ama çok sıkıcı bir şey. Acayip sıkıcı var ya.
Bir de şey bir de görüntü çok kötü.
Epic Games. Aynen. Aa, oğlum bu sefer aydınlık olmuş lan, niye?
İnince görüyorsun.
Yok kanka, şu an apaydınlık. Arkadaşlar görüyorsunuz, her yer apaydın.
Öyle bazen öyle oluyor ama sonradan değişiyor.
Efsane oldu şu an.
Yani keşke bir şey diyeceğim unuttum. Şuradaki fedaiyi hemen avlayalım. Silah buldun mu sen kanka?
Bende de silah yok şu an.
Al şu tabancayı.
Al al.
Al al al.
Bende yeşil bir tabanca var.
Ben şu fedaiyi avlamaya gidiyorum.
Tamam.
Adamı da avlarız ha. Ya da gitmeyelim. Ne dersin?
Adam orada, pus buraya.
Kazmam nasıl ama?
Kanka white yiyor, white alırız.
37 nak. Canım az ama benim de. Ya kit verdi. Kanka sen öldür, ben bir kiti basacağım. Beni korur musun?
Bak. Kanka bu build'im de yok ki. Sen kendini koru. Ben buradan bakıyorum o zaman. Adamlar orada. Adamlar Midas almış olabilir kanka.
Alırız.
Kanka şeyler geliyor.
Ama kalkanım yok.
Benim de yok. Karanlık fedailer gelmeye başlıyor. Ama şu karanlık her neylerse.
Sende roket atar var mı?
Var. Da. Helal ya. Kanka Midas'ı alalım. İnşallah karanlık absürtler buraya gelmez.
Aha Midas'ın sesi. Yukarıda kanka.
Aynen. Midas burada.
Geldim geldim. Görüyor musun seni? Aha ben kanka Tommy bana sal lütfen. Hiç kullanmadım.
Kanka ben de daha yeni kullandım.
Oğlum ben bir el önce kullandım.
Tamam vereceğim. Birazcık kullanayım. Söz vereceğim.
Tamam.
Kanka zombiler geldi. Kaçalım bence. Gel yanıma. Zıpla.
Ay, aşağı düştüm.
Yanıma gel kanka. Zombiler geldi. Ben bunlarla uğraşmak istemiyorum.
Neredesin? AR mermi de 37 ya.
Build'im sıfır. Gel kanka.
Ya bence kaçalım. Ne yapacağız şimdi buradan?
Ne mi yapacağız?
Aşağı inelim ya.
Nasıl ineceğiz oğlum? İnemeyiz şu an.
Merdivenle.
Yok ki. Dur kanka, şey buldum, darbe yastığı, gel onunla ineceğiz. Gel kanka. Kanka gel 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 gel. Bak kanka. Şuraya atıyorum darbe yastığını. Topuk. Kaç. Run. Ben neredeyim baksana bana. Yuhu.
Oha balıklama.
Bizim shield'e ihtiyacımız var.
Ben de kalkan şey çıktı.
Sessiz sinemaya gidiyoruz kanka. Orada buluruz elbet ya. Şey var galiba, hayalet olabilir.
Tommy salsana kanka.
Salacağım kanka, daha bir kullanmadım ki, adam falan gelmedi ki. Shield.
Güzel mi?
Ne?
Hep çalıyorsun ha.
Güzel kanka.
Bu arada. Güzel.
Ya, ben seviyorum.
Hiç kullanmadım.
Veririm kanka, sıkıntı etme var da. Şu an videodayım ya.
O sezonu bile bilmiyorum.
Kanka videoda olmasam şey yapardım. Verirdim kanka. Çünkü şu an videodayım ya, arkadaşlar görsün. Gel kanka. Yanıma gel. Fondip basam.
Burada da kit çıktı ama.
Gel fondip basacağım ben. Alırım ben o kiti. Gel kanka yanıma. Yanıma gel yanıma. Hı, ben o kiti alayım.
AR mermim var mı bari?
135 tane var.
At.
35 tane atayım mı?
At. Benim de zaten 31. Bir tane fazla attın ama. Onu iade edebilirim.
O. <laughs> Yakalım. Bu moddan arkadaşlar pek sevmiyorum ben bu modu ya. Çünkü bu zombiler çok değişik varlıklar olduğu için.
Abo, kebap.
Hadi bir adam çıkın, gerçek adam, zombi değil.
Sonra da ölelim değil mi?
Ölmez kanka. Tommy Gun'la sıktım mı kafasına cesetini bile bulamazlar.
Tommy Gun kaç vuruyor kafadan?
Bakayım hemen ben bir. Kanka vücuttan 24 vuruyor. Sen hesapla onu da.
Ve acayip ve kanka acayip hızlı vuruyor.
Oğlum ben nasıl hesaplayayım?
40 tane şeyi var, mermisi neyi var? Yani mermi tutabiliyor.
Mermi değiştirme şeyi.
Yani şarjörü desek olur. Şarjör başına 40 mermi. Anladın? Öyle tamam.
Gel şuradan çıkalım.
Fondip bas kanka sen kendine.
Tamam.
Fondip buldum. Serkan is my girl. Gel, çıkalım buradan.
Kaç insan var?
Kanka şu an 40 tane 39-40 tane insan var. 19 tane hayalet var. Çok iyi var ya şu an. Gerçek insan bulma şansı.
Kazmanı göster be.
Yeah boy. Bugün arkadaşlar görev yaparak siz de beleşten alabilirsiniz. Midas öldürüyorsunuz geliyor. Gel kanka.
Midas sıkmıyor ya nedense artık. Bekliyor mal gibi.
Aynen aynen. Önceki Midas'la alakası yok.
Selamünaleyküm Serkan kardeş.
Aynen öyle yapıyor. Kaynar kapıcılara gidelim. Orada rahat adam vardır. Adam kesmek istedi canım ki.
Bu şey var mı?
Ne?
Roket atar mermin.
Kanka bende de 5 tane.
Bende de 3 tane. Acil bir yerden roket atar mermisi bulmamız lazım. Zor durumdayız. Değil mi?
Adamlar vardır dedim mi demedim mi?
Bence hiç bulaşmayalım, ölürüz.
Yok kankam. Gel yanıma.
İlla bulaşacağım mı?
Tabii oğlum.
Bulaşmak bizim işimiz mi diyorsun?
Ne sandın? 12'ye de. O kanka 2 tane 2 tane 34 yedi.
Oğlum kendimi patlattım ya. Ya canım az.
Benim aşırı fazlaydı biliyor musun?
Amigamız var, hiç bulaşmayalım.
Kanka birini ak zaten.
Ya kanka benim canım 5. Öldüm ben. Hayır ya.
Oğlum.
Aldım kanka.
Kanka bana koş.
Kanka arkamda şey var. Lanet hayaletlerden var. Gel.
Tamam koş. Kanka hayır. Lan bari bir yerini kapatsaydın.
Kanka buldum yok ki.
Ya hayır ya. Alo. Alo.
Efendim.
Ya arkadaşlara da zombi olmayı göstermeseydik ya. Kötü oldu. Değil mi?
İyi. Kanka.
Değil mi kanka?
Kanka ne bileyim kanka işte bir şeyler al.
Adam var galiba.
Gördüm.
Sen misin? Ay oğlum benim o benim. Benim o benim.
He tamam sen misin?
O şey benim.
Tamam sen misin? Geliyorum kanka.
Evet benim.
Beni koruyorsun tamam mı? Sıkma bana. Kanka yeme lan, ben alayım şunları.
Kendi şeylerimi yiyorum oğlum ben.
<laughs> Kendi şeylerimi yiyorum oğlum. Gel kanka.
Ha, şeyleri. Kanka bana sıkma.
Ben sıkmıyorum, adam sıkıyor. Adam var, çık kanka arkamdan. Aldım. Kanka sal beni, onun eşyalarını bana. Alayım ben. Kanka arkamda dolanma, sana vuracağım şimdi yanlışlıkla. Adamların hepsi white diyor la. Kanka kilimi niye alıyorsun?
Kanka seni korudum.
Böyle iyi oldu ya.
Tommy atsana iyiyim.
He, Tommy Gun'ı atayım da ya. Ben seni bir yerim görürsün ha.
Bu da güzel akıyor.
Adam geldi.
Nereye gittin oğlum?
Ben bunu sen sandım. Adam vardı yanımda. Bu sensin değil mi?
Ne benim?
Kanka sen misin bu?
O benim değilim oğlum.
Ölüyordum. Kanka bak seni yanlışlıkla öldürebilirim bu arada, önüme çıkarsan. Çıkma önüme. Haberin olsun.
Oğlum ben seni bilmiyorum ki nerede olduğunu.
Tamam o zaman kanka. Sen hiç yanıma falan gelme. Ben seni öldürürüm yanıma geldiğine. Öldürürsem kızmak yok. Çünkü bana bayağı saldırdılar.
Yanında zombi mi var senin?
Bu sen misin? Yanıma gelen?
Yo.
İyi, öldüreyim ben bunu. Gerçek adammış. Gerçek adammış. Nakladım.
Kanka o benim yukarıdan gelen benim.
Nakladım, nakladım adama.
Lan bu sen değil misin?
Nakladım kanka adamı.
Bu sen değil misin lan?
Kanka adamı nakladım. Yani adamları daha doğrusu. Mini mi vardı? Ben mi körüm oğlum bu aralar?
Adamın atladım lan.
Tam kill kasmalıkmış ha bu modda.
Adamın da güzel.
Adam var burada bir tane.
Neredesin?
Aldım bunu da. Her yerde adam var kanka.
Bunu göremiyorum ki.
12 killim var şu an benim.
Anne salatalık.
Çocuk hala salatalık derdinde ya.
Kanka salatalık yiyince güçleniyorum da.
Ay iyi vurdu. Bunları öldürdükten sonra sizi geriye uçuruyorlar ya, çok değişik oluyor. Bir davet atmayın.
Kim davet ediyor?
Arkadaşları.
Benle mi oynayacaksın onlarla mı?
Tabii ki de sen oğlum, nasıl bir soru? Soruya bak ya çocuktaki. La ben bu skarı nasıl görmedim? Ben körüm bu aralar gerçekten.
Kar mı varmış lan, hemen yemeğe gidiyorum.
Sen öldün mü?
Yok.
Ben şu rift'i basarım abi. Geliyorlar çünkü.
Hangi rifte?
Sen hangi rift'i diyor sen bilmezsin kaçım.
Çubuk girecek. Sen çift sessiz sinemada mısın?
Yok kanka. Ben tam alanın ortasındayım.
Yani tespit.
Oğlum ne sessiz sineması? Sen neredesin? Çok iyi bir maçtı var ya. Şu an bu roundda yaptığım en iyi maç bence. Hayali sesleri geliyor. Ben bunlardan nefret ediyorum ya. Gece rüyama giriyorlar.
Geliyor. Ay geliyor. Tam alanın ortasında mısın?
Tamam tamam oğlum, sus sus. Reklam var mı? Evet evet, ben birini aldım. Şey kanka.
Geliyorum.
Kanka hayır hayır, gelme yanıma, gelme, ben seni öldürürüm bak. Git yanımdan, sakın gelme.
Oğlum nerede olduğunu bile bilmiyorum. Harabelerde misin?
Yok oğlum, ne harabesi.
Tespit yer.
Ya bir davet atmayın ya. Çok güzel bir maç oluyor şu an.
Drop'a yakın mısın?
Oğlum bir ses ol, burada bir sürü adam var.
Bana sıkma.
Bu sen misin? Sıktığım.
Evet.
İyi.
Sen mi tarıyorsun o yukarıdan?
Evet evet. Bak bak buradayım ben, tepedeyim, gördün mü ben? Ağacın arkasına saklanmışsın.
Oğlum, gereksiz gereksiz bir şey atsana yiyeyim.
Gördün mü? Hayır oğlum, yanımda mısın? Yanımdaki sensin değil mi?
Evet benim.
Kanka seni öldüreyim mi?
Yok.
Kanka bak ayağıma dolanıyorsun bak, her an öldürebilirim seni. Yani yaklaşma bana, tamam. Bak ben seni yanlışlıkla öldürebilirim. Çünkü başka adamlar geliyor.
O zombi gelen benim ha.
Git lan. Korktum. Oha, suda araba var.
Ya canım kırmızı nasıl taradın lan sen?
<laughs> Nasıl?
Seni öldüreyim diyormuşum.
Söylemeseydin öldürüyordum ha. Arkadaşlar tam şey kasmalıkmış kill ha. 15 kilim var. Çok efsane bir mod. Silencer sanıyorsam bu modda kaç kill kalmış?
Daha demin oğlum bok gibi mod diyordu.
26-24 falan.
Şimdi
Ya kanka böyle güzel silahlar bulursan güzel oluyor ya bu mod, yani böyle iyi oynaman gerek bu modda. Ben çünkü bazen iyi oynamıyorum. Şu an eğimim çok güzel olmuş. Ne bileyim. Herhalde videonun bana verdiği zevktendir.
şu an videoda mısın?
Ne sandın?
Yaprağım. O karşındaki benim.
Bu zıplayan sen misin? Suyun içinden üstünden atladın.
Evet benim. Gereksiz bir şey var mı? Atsana. İyi.
Kanka gereksiz hiçbir şeyim yok. Hı, yeni alan çizgisi belirlendi.
Kanka görev var da seni öldürmeyeceğim. Böyle şuna basıp adamı takip ediyorsun.
Aha adamlar var kanka. Yanından tek durma da adamları alayım ben.
Dur ben şuradan bir şeyler diyeyim.
Adamlar iki kişi. Kanka öldür kanka bunları, koru beni.
Tamam geldim. Şunları da basayım. Neredesin?
Doom attı adam. Adamda doom var. Kanka tam alanın ortasındayım. Bana sıkma kanka, ben buradayım. Hep o benim.
Sana bir kişi tamam.
Önündeki benim kanka.
Ya bu Ya da.
Topuk yapma sen, beni koru.
Adamın kalkanı var.
Beni koru sen.
18 7. Vurup vurup kaçacağım kanka. Kanka o önündeki zombi değil.
Ben de.
Lan adam gelmiş buraya.
Kanka ben havada uçuyorum. Rift'e girdim. Serkan is my girl. Serkan is my girl. Serkan is my girl.
Ne giriyor moruk buraya ya?
<laughs> Efsane la.
Ya moruk.
Kanka sen
Ya bir adam var peşimi bırakmıyor ya.
vur kaç kanka o mala sen. Sen ondan daha hızlısın. Kanka ben seni görüyorum adam. İster seni görüyorum adam. Ne biçim kovalıyor lan seni. Hey.
Hala geliyor mu geri zekalı? Ama öldürüyor ha. Hı.
Adam takip edelim.
Şimdi onu arabayla gidip yok edeceğim.
Kanka adam, iki tane adam var. Arkalayacağım şimdi.
Gel gel sen kaşınıyorsun. Kanka o araba süren benim zombi.
He tamam o zaman. Kanka beni koru, ben de buradayım. Zaten benim skinim biliyorsun. Kanka beni koru. Adamlar burada. Kaçtım ben.
Biliyorum.
Eridim ben. Ben eridim. Ben eridim.
Ne? Adam beni öldürdü la.
Kanka ben de öldüm la. Öldüm kanka ben. Ben şu an karanlığa geçiyorum.
Canım 5 kanka.
Kanka ben şu an karanlığa geçiyorum. O adamları öldüreceğim karanlık.
Kanka ben burada pusuyorum.
Gördüm kanka seni ben.
Ya öldüm, kim öldürdü? Ne? Anne salatalık ya. Ne?
Ben öldüm kanka. Kanka ben öldüm. Bayağı iyi bir maçtı da. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Bence bayağı bayağı güzel bir maçtı. Ama ben tek kişi olduğum için, Kıvanç öldüğü için win falan alamadık. Yani burada videonun sonuna gelelim. Kendine iyi bakın. Kendine iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.